Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler, hayırlı haftalar dilerim. Bugün 20 Eylül 2021 günlerden pazartesi. Ben bütün arkadaşlarıma ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün, çok güzel bir hafta temenni ederim. Bugün 20 Eylül 2021 Pazartesi günü gündüz programı Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak 10 koşuluk programla start alıyordu. Burada Bursa 2. altılı ganyan analizimizi verdik. Yine akşam yarışları Elazığ Yurtbaşı Hipodromu'nda koşulacak 8 koşuluk programla tamamlanıyor. Ben Elazığ at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımızdan ricam, kanalımız 23.480'i geçti arkadaşlar. Bugün sizler de kanalımıza destek verirseniz 23.500'e ulaşacağız. Bütün arkadaşlarımızdan izlemekte olduğunuz YouTube kanalımıza destek bekliyorum. Aynı zamanda tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık 100 liradır arkadaşlar. Deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarımıza özel 15 günlük deneme katılımımız var. 15 günlük deneme katılımımız da 50 liradır. Grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarım videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirler ya da küçük harflerle okangunertv@gmail.com mail adresimize mail olarak da telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz diyerek ben akşam yarışları Elazığ at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Elazığ'da 8 koşuluk güzel bir program mevcut. Altılı Ganyan programın 3. koşusuyla 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının handikap 14 yarışı, dişlere mahsus yarış 1900 mesafede koşulacak. Arkadaşlar burada öncelikli şans vereceğim isim özellikle Demirkır'ın torunu 4 numaralı Poyraz'ın Rüzgarı son yarışında güzel bir ikincilik elde etti. Bugün Sami Kaplan idaresinde piste çıkacak. Son yarışında biliyorsunuz Muhammed Bedir Çakmak idaresinde handikap 15 yarışta güzel bir ikincilik elde etmişti. 1200'ü 1.23 üzerinde etkili bir yarış çıkarmıştı. Bu safkana sıkı rakip olarak 5 numaralı Sancak Çiçeği bugün Ersin Kılık idaresinde İkinci şans vereceğim isim olacak. Yine 1 numaralı Uğur Gülü, 6 numaralı Karaca Yeliz, 9 numaralı Kozmos, biliyorsunuz 9 numaralı Kozmos, 8 numaralı Çılgın Ela isimli safkanla da ekürü olarak piste çıkacak bugün ve son isim olarak da 2 numaralı Gülçin Hanım isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendirilmeli. Ve altılı Ganyan'ın ikinci ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1200 mesafe kum piste koşulacak şartlı 3 yarışıyla devam edecek. Burada da yine çok beğenimi kazanan bir safkan var. Sayın Hüseyin Çelik'e ait Torun de Island'ın torunu 8 numaralı Vatan. Arkadaşlar bu safkan eli kulağında bir isim. Form durumunu çok beğeniyorum. Bugün 8 numaralı Vatan'ı öncelikli şanslı isim olarak önereceğim. Yine 12 numaralı Magic End takibimdeki safkan bugün Mehmet Doğan idaresinde piste çıkacak. Yine Sky Mesa torunu 12 numaralı Magic End ikinci şans vereceğim isim olacak. 2 numaralı Lady Esperanza, 5 numaralı Rage Master, özellikle son güzel birinciliğinle burada dikkate alınması gereken isimdir. Ben son iki isim veriyorum bu koşuda. 4 numaralı Good Breza ve 9 numaralı Tradable isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla kuponlarda değerlendirilebilir. Altılı Ganyan 3. ayağı 3 yaşlı Arap safkanlarının 1200 mesafe kum piste koşulacak maiden yarışıyla devam edecek. Burada da 5 numaralı Ertunga Bitirim Karınca'nın tayı bugün Ferit Yardımcı İdaresi'nde ilk defa start alacak. Ben bugün 5 numaralı Ertunga'yı birinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine 10 numaralı Toşur Naz. Bugün Halil Parılda İdaresi'nde yine etkili koşmasını beklediğim safkandır. 9 numaralı Son Nisan Ablası, 6 numaralı Himalin Oğlu ve son isim olarak da 2 numaralı Ağaçhan Bey isimli safkanlar bu koşuda benim beğenimi kazanan isimlerdir. Altılı Ganyan'ın 4. ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1200 mesafe kum piste koşulacak kısa vade 8 yarışı, kupalı bir yarış, Fırat Üniversitesi koşusu. Burada banko bir ismi yer vereceğim. Özellikle bugün ekürü koşuyor. Ekürü koşmasa dahi banko vermeyi düşündüğüm bir isimdi. Sayın Metin Arslan'a ait Magrib temsilcisi bugün Menderes Avşar İdaresi'nde piste çıkacak 1 numaralı <coughs> Oğlum Kayra ardı ardına Elazığ'da kısa vade 7, Diyarbakır'da kısa vade 8 kazanarak buraya geldi arkadaşlar. Bana göre bu gruptan çok nitelikli, bu gruptan çok üstün bir safkan. Bugün ekürü koşma avantajı da bulunan, ekürüsü yutan girdapta ne zaman ne yapacağı belli olmayacak nitelikte bir isim. Bugün ben 1 numaralı Oğlum Kayra'yı bu programda tek atmaya en müsait safkan olarak görüyorum ve günün banko ismi olarak değerlendiriyorum. Altılı Ganyan'ın 5. ayağı 3 yaşlı Arap safkanlarının 1200 mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışta devam edecek. Yine takibimdeki bir isim Son Martı temsilcisi Sayın Adil Yardımcı'ya ait 5 numaralı Son Martı oğlu. Bugün ekürü koşma avantajda bulunan 5 numaralı Son Martı'nın oğlu isimli safkan İsmail Katı idaresinde ilk şans vereceğim isimdir. Yine Demir Döven temsilcisi 11 numaralı Yahuhenya Ferit Yardımcı idaresinde benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Ve son isim olarak da 4 numaralı Özüm Tuğraç isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla kuponlarda bulunması gereken isimlerdir. Ve programın kapanış koşusu Altılı Ganyan'ın son ayağına geçiyorum. 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1900 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 3 yarışı. Arkadaşlar tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde almak isteyen arkadaşlarımıza özel <clears throat> ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık 100 liradır. Deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarımız olabilir. Deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarımız da 15 günlük 50 lira ödeyerek grubumuza dahil olabilirler. Grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Ya da küçük harflerle okangunertv@gmail.com mail adresimize mail olarak da iletişim bilgilerini bırakabilirsiniz diyerek bütün arkadaşlarımızdan bu kanalımıza, YouTube kanalımıza abone olmalarını, destek vermelerini istiyorum. Bugün bir 23.500 hedefimiz var arkadaşlar. Bir kişi deyip geçmeyin, kanalımıza abone olun sevgili yarışseverler. Altılı Ganyan'ın son ayağında ben 1 numaralı Baba Aron'un bu gruptan aslında üstün bir safkan olduğuna inanıyorum. Bugün Yusuf Cengiz arkadaşımızı üzerinde gördüm. Bugün ekürü koşma avantajı da bulunuyor 1 numaralı Baba Aron'un. Son yarışında handikap 16 yarışta güzel bir üçüncülük elde etmişti. Bir yarış önce yine açık grup 3 Elazığ Belediye Başkanlığı koşusunda güzel bir beşincilik elde etmişti. Bugün Yusuf Cengiz idaresinde ekürü koşma avantajıyla ilk şanslı isim olarak öneriyorum. Şartlı 3 yarışta. Yine 5 numaralı Lady Perfect son güzel yarışıyla dikkatleri üzerine çekti. Halikarnassus temsilcisi bugün ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 8 numaralı Grey Cloud, 6 numaralı Big Dadaş, Bikurtinyadis temsilcisi sevgili yarışseverler. Bu safkanı da bugün dikkat diyerek sizlere öneriyorum. Özellikle anne kanatlı da Royal Abjar'a dayanıyor. Ve yine sürpriz veren arkadaşlarıma 2 numaralı Hey Marja isimli safkanı öneriyorum. Ve ufak altılı ganyan analizime geçiyorum sevgili yarışseverler. Ufak altılılarda altılı ganyanın ilk ayağında 4 numaralı Poyraz'ın Rüzgarı, 5 numaralı Sancak Çiçeği, 1 numaralı Uğur Gülü, 6 numaralı Karaca Yeliz, 9 numaralı Kozmos ve 2 numaralı Gülçin Hanım şeklinde değerlendireceğim. Altılı ganyanın ikinci ayağında 8 numaralı Vatan, 12 numaralı Magic End, 2 numaralı Lady Esperanza, 5 numaralı Rage Master, 4 numaralı Good Breeze ve 9 numaralı Tradable isimli safkanlara yer vereceğim. Altılı ganyanın 3. ayağında ben 5 numaralı Ertunga, 10 numaralı Toşurnaz, 9 numaralı Son Nisan Ablası ve 6 numaralı Himalin Oğlu isimli safkanlara yer vereceğim. Buradan bir safkan çaldık. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında 1 numaralı Oğlum Kayra. Bugün ekürü koşma avantajıyla ben kalitesiyle Menderes Avşar İdaresi'nde günün banko ismi olarak öneriyorum. Altılı Ganyan'ın 5. ayağında 5 numaralı Son Martı'nın Oğlu, 11 numaralı Yahu Henya ve 4 numaralı Özüm Tuğraç isimli safkanları öneriyorum. Ve programın kapanış koşusu Altılı Ganyan'ın son ayağında 1 numaralı Baba Aron ve 5 numaralı Lady Perfect arasında bir yarış bekliyorum sevgili yarışseverler diyerek Yedili Plase analizlerime geçiyorum. Yedili Plase programın ikinci koşusuyla iki yaşlı İngiliz safkanlarının 1200 mesafe kum pistte koşulacak handikap 14 yarışıyla start alacak. Arkadaşlar ben burada özellikle esasında bir banko isme yer vermek istiyorum. Her ne kadar birbirine yakın safkanların mücadelesi olsa da 3 numaralı Cream Machine isimli safkanın form, özür dilerim arkadaşlar.
Pardon arkadaşlar. Yanlış. Evet. Evet, 7 PS'imizin evet, Cream Match'in doğru arkadaşlar. 3 numaralı Cream Match'in isimli safkanı Halil Paralı İdaresi'nde günün banko ismi olarak öneriyorum. Bir an için bir internetim gitti geldi. Ve ondan sonra İstanbul yarışı açılmış arkadaşlar ama aklımda olduğu için sizlere doğru telaffuz etmişim. Ve ikinci ayağına geçiyorum yedili plaselerin. 4 numaralı Poyraz'ın Rüzgarı, 5 numaralı Sancak Çiçeği, 1 numaralı Uğurlu Gülü ve 6 numaralı Karaca Yeliz'le birlikte 9 numaralı Kozmos'u da öneririm. Yedili plasemizin 3. ayağında 8 numaralı Vatan isimli safkanı banko isim olarak vereceğim. Yedili plasemizin 4. ayağında ben 5 numaralı Ertunga, 10 numaralı Toşurnaz ve 9 numaralı Son Nisan Ablası isimli safkanlara yer vereceğim. Yedili plasemizin 5. ayağında 1 numaralı Oğlum Kayra banko safkanımız olacak. Yedili plasemizin 6. ayağında 5 numaralı Son Martı'nın oğlu, 11 numaralı Yahu Henya ve 4 numaralı Özüm Turaç isimli safkanlara yer vereceğim. Ve yedili plasemizin kapanış koşusu son ayağında 1 numaralı Baba Aron, 5 numaralı Lady Perfect ve 8 numaralı Grey Cloud isimli safkanlara yer veriyorum. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Özellikle bugün bu kanala, YouTube kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.